Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte annemin makyaj malzemeleriyle birlikte gözüm kapalı bir şekilde kendime makyaj yapmayı deneyeceğim. Çok değişik ve güzel bir video olacağını, eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. Bu arada saç stilim nasıl? Böyle yaptım. Eğer beğendiyseniz aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer bu videonun yorumları kapalıysa da yorumları açık olan bir videomun altına yazmayı unutmayın. Gözlüğümü çıkaracağım ama bir göz bandı takmayacağım. Çünkü eğer far sürersem olmaz, sürersem olmaz. Fakat ilk başta her şeyi yaparım ama bunu yapamam. Çünkü arkadaşlar bu şimdi şöyle bir şey var. Yarın okul da var. Zaten yarın okul mokul var. Şimdi eğer bu geçmezse ben millete <laughs> rezil olurum. O yüzden bunu eliyorum. Burada birkaç şey var. Gidip de <laughs> şimdi ben bunu kendi yüzüme sürmeyeyim, Allah korusun. Gerisi okey, durun. Şunları da alıyorum. Ortamımı hazırlıyorum. Şöyle annem. Aha. Annemin canı ciğeri ruju. Anneciğim bugün ev fatihi olabilir. Yani ha şimdiden bilgisini veriyorum. Bu videoyu izlediğinde beni öldürebilirsin. Ama bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Kaç liradır bir bilgim de yok. Eğer 100 liranın üstündeyse bu sefer terlikle dövmeye <laughs> gelebilirsin. Terlikle dövmeye gelebilirsin. Ama benim canım sağ olsun diyorum ve videoya başlıyoruz. Şimdi aslında buna çok benzeyen bir paket daha vardı ama tek ben bunu getirdim. Şimdi ondan ayrı bir dayak yemeyeyim. Bu arada dayak dedim, hani şaka yapıyorum. Gerçekten şiddet yok bizim evde. Sadece hani böyle şakalaşıyorum sizinle birlikte. Bir de annemle. Şş, çaktırma. Şş, hiçbir şey yok. Neyse devam edelim. İşte ana lan 200 liralık allık var. Kıysam mı? Kıyıyorum lan, sizin için değer. Sizin için 200 değil 1000 liralık allık da değer. Abarttım mı? Abartmadım lan. Devam ediyoruz. Bu arada nasıl? Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben en yakın arkadaşıma kışkırtma yapmıştım. O bana bunu aldı. Ben de ona bunu almıştım. Ben bunu ona alınca bir Best Friends kolyesi. O da bana bunu aldı. Burada Duru yazıyor. Onun kendi bilekliğinde. Burada da Nalan yazıyor. Neyse ben çok uzattım. Bence hemen videomuza geçelim. Şimdi şöyle bir paket var. Lan. Bir saniye. Ben şimdi gidip arkadaşlar bunu çıkar. Aa! Bir saniye. Bunu da çıkarıyorum. Bu kalıcı bir ruj çünkü. Bunu ben ömür billah şey yapamam. Bu da lens yani. Ben bunu ne yapacağım? Yani lens mi takıyorum? Bir saniye. Burada çok olmaması gereken <laughs> şeyler var. Bir saniye ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar biri bana bunun ne olduğunu açıklayabilir mi? Yani makas desem şöyle dönüp dolaşıp bir şeyler oluyor. Şuna bakın. Anne bu ne ya? Bunu eliyorum o yüzden. Oo bu ne ki? Ay ben bunu şimdi kullanmayayım. En pahalı şeydi. Gerisi okey. Bunlar var. Şöyle bir rujumsu, dudak kalemisi bir şey. Oy, oy. Ve bu renk iyi. Tamam, kırmızı olmasın. Kırmızı olursa dudağımdan geçiremem.
Elimle denemem gerek. Kırmızı yağ buna ilelim arkadaşlar. Dudağımdan mudağımdan geçmez bir de. Bu güzel diye biliyorum. Evet, bu güzel bir ruj. Bunu da kullanırım. Ben bildiğin gözü kapalı değil gözü açık makyaj yapıyorum gibi bir şey oldu. Bu kırmızı diye biliyorum. Bir saniye rengine bakalım. Şu zaten şu ikisinin bir renk farkı çok göremedim. O yüzden bunu da eliyorum. Şu iki ruju eledim. Şimdi diyeceksin ki bunları farklı bir yerden mi aldın? Hani bunları niye böyle çıkardın? Bunları çünkü farklı bir yerden aldım o yüzden. Bu iyi. Bunu da kullanırım. Bu kırmızı olabilir. Bakayım dur, çok şey değil gibi. Ha, bu kullanılır. Bakın en alttaki çok hafif. Evet. Gerisi kullanılır. Sadece şu iki kalıcı. Şu da yani şu ikisi kırmızı. Bu da çok kalıcı bir renk olduğu için. Neyse çok uzattım. Hemen gözlüğümü çıkarıyorum. Ve makyajıma başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kapadım. Bir saniye. Şurada rujlar var. Ha. Şöyle yapacağım. Aa, bunu kullanacağım annemin işe gitsin diye. Bu nasıl açılıyor?
5 minutes later.
Açıldı mı ya? Açtım açtım. Arkadaşlar bu arada gözüm kapalı. Eğer SS alırsanız çok kötü şeyler olur, haberiniz olsun. Şaka yapıyorum. Gözü kapalı da makyaj. Ben gözü açık çok güzel yapıp bir makyaj yapan bir. Aa, bir yere değdirdim. Bir saniye. Ben gözü açıkken de mükemmel makyajlar yapamıyorum Allah. Hani güzel yaparım da mükemmel. Ama ben mükemmel yaparım. Ben niye mükemmel yapamıyorum? Çok... Oh! Kendime dayak atan da yani. Dalıyorum lan. Bu ne? Aa, bu kaş sabitleyici olmasın? Ay ben... Kokusu bu ne ya? Ay bir saniye, bu ne ya? Evet, bu kaş sabitleyici. Kaşım nerede? Burada. Lan ha. Ay çok komik ya. Bunu bir ara gitmiş baba. <laughs> Bunu bir ara babam da sürmüş. Allah'ım baba dedim. Erkekler de mi makyaj yapmaya başladı? Anam sürdü diyor. Bunu geri içine koyayım. Bir şey buldum. Aa, bu allık, annemin allığı. Ay açtım. Ay bir şey şöyle attım, dur. Açılmıyor. Ha. Açtım arkadaşlar. Tekrar. Açılmıyor. Aa, açtım tamam. Fırçayı nasıl bu? Aa, aa, elime bir şey geldi. Oh, bir şey diyeceğim. Aa, çok kötü lan, gözümü de açamıyorum lan. Ay. Dur, dur, korkarak elimi değdireyim bari. Lan. Ha. Annemin. Bu değiyormuş. Neyse geri kapatıyorum. Bir şey daha buldum. Aa, bu da en pahalı aldık. Dur. Aa anne dur.
Bunu kırmış mı? Kırmış bunu bu. Anneciğim, yaklaşık 200 liraya aldığın aldığı şu an nasıl gebertiyorum izleyelim. Diyebiliyorum. Şimdi yalan olmasın, gerçek fiyatını bilmiyorum ama hani 100 liradan fazla. İndirimli fiyatı 100 liraydı. Buradan biliyorum. Bir de bir iki ay önce falan. Bunu ben nasıl kapatacağım? Anne bu ne ya? Neyse şuraya koyayım bari. Göğsüm batıyor biz. Göğsüm. Dur koydum. Bir yere sıkıştırdım. Deptim bir yere. Diğer allık nerede burada? Bu mu? Yok. Aa bu tırnağım girdi. Kızım ya. Sen niye bu işlere girdin? Allık değil mi ya? Allık gibi kokuyor, tamam. Ay ben de makyaj. Bir şey diyeyim mi? Şu anda kesin böyle yanaklarım kıpkırmızı, dudağım değişik bir şey çıkacağım, haberiniz olsun. Çünkü ben normal şartlarda da allığı bol sürüyorum. Ondan sonra düzeltmeler yapıyorum. Lan kapanmıyor. Neyse. Bu ne? Dudak kalemi mi? Bir şeyler yaptım. Çok anlamadım. Bu ne? Ben bunu kullandım. Bunu geç. Ya ben fırça bulamıyorum. Bu ne ya yine? Allah'ım aynı şey. Karışma ya. Şuraya koyuyorum. Aa bir şey buldum. Aa annemin kapatıcısını buldum. Şimdi bekleyin. Lan bu diğer nasıl açılıyordu, ben diğerini açmak. Ha bir şey açtım. Bekleyin. Ha. Anneciğim buradan sana sesleniyorum. Bunu da bir 100 liradan fazlaya mı almışsın hatırlamıyorum ama bu da geberiyor, haberin olsun. Ay. Aa, kaş sabitleyicime değdi, annem beni kesinlikle öldürecek. Neyse ya, değer. Ne yaparım? Anneler gününde aynısını tekrar alırım onu. Bir yere koyuyorum, annem anlayacaksın. Neyse. Kapanmıyor. Bir saniye, bunu açabilir miyim? Kapatmışım gibi. Neyse devam. Şöyle dalıyorum. Aha bir şey buldum. Bu ne lan? Bu benim sevmediğim fondöten. Sürmek zorunda mıyım ya? Of. Kokusundan anladım. Bismillah. Aha bir şey geliyor elime. Arkadaşlar bu ne ya? <laughs> Oh, anne. Ya ben niye böyle bir videoya giriştim? Ben normal hayatta çok makyaj yapan bir insan bile değilim. Bir de gözü kapalı yapıyorum arkadaşlar. Bir like'ınızı alayım, bir de şu ellerime bakın. Arkadaşlar sakın SS almayın. Allah'ım annem beni gebertecek.
Yani böyle saç modeli yapmam yapmam. Böyle bir video içinde çok iyi yapmışım ya. Çok akıllıyım. Tam da böyle saçıma bulaşacak bir makyaj modeli yani. Yapmam yapmam. Çok iyi bugüne denk gelmiş. Ama şu an hiç iyi hissetmiyorum. Hemen biraz az çıkar. Ben bunu silmem gerekiyor çünkü sivilce yapıyor benim. Sen hiç sürmüyorum. Ben doğru düzgün makyaj mı yapıyorum ki? Benim makyajım ne biliyor musunuz? Özel günlerde şöyle oluyor. Özel günlerde bir far, bir rimel, bir ruj, bir allık. Normal şartlarda ne biliyor musunuz? Şimdi benim nemlendirici kremleri var ya arkadaşlar. Onu dudağıma sürüyorum, olay bitiyor. Ha bir de belki nemlendirici krem, kışın nemlendirici krem, yazında güneş kremi sürüyorum. Benim net bu videodan sonra bu arada sivilcem çıkacak. Attım bu arada. Ben hayatımda hiç fondöten ağzıma geldi. <laughs> Ya. Lan bir şeye basıyorum. Aa! Evet, bu korku evine döndü yine bakın. Ay o gün ne korktum ya. Oldu herhalde ya, çok fondöten mi sürdüm? Cildim parladı, jilet gibi. Dur. Kapağı yok. Kapanmıyor. Aa, ters tarafı. Bende de bir akıl var. Allah, bir saniye şimdi. Gözümü açmam gerekiyor. Ha. Tamam, yeri kapattım. Oh. Ha. Bu ne? Bu ne ya? Sürüyorum. Ne olduğunu bilmeden bir insan bir şey sürer mi ya? Ben niye böyleyim? Şurada rujlar var. Ben biraz ruj süreyim. Şunu seçtim. Oh! Açıldı mı? Açılmış. Hangi taraf bu taraf? Şu. Kesin bulaştırdım. Ben normal hayatta da bulaştırdım yani. Özel günlerde sürdüğümde de. 40 yılda bir makyaj yapacağım. Onun da boku çıktı. Bu ne? Aa, bu törpü şeytan. Ya gelip gelip aynı şey oluyormuş gibi hissediyorum ama yine de sürüyorum. Ben mi anormalim? Bu ne? Oha! 2 saattir bulamadığım allık fırçasını bulmuşum. Var biraz daha allık süreyim. İçinde kaldı. He ben far arıyorum. Annemin bir tane farı var. O da elime gelmiyor. Ben doğru taraftan mı sürüyorum? Hiç ben doğru taraftan sürüyormuşum gibi gelmiyor. Ya da fondötenin üstüne sürdüğüm için böyle geliyor. Evet, 40. sanırım allığımı sürüyorum. Biraz burun. Biraz yanmış efekt vermek istiyorum. Diğer allığı da süreceğim. O nerede? Bir saniye, bunu kapağı. Kapattım mı? Oldu mu? Oldu gibi. Durun. Diğer allık yok. Hah, burada. Fırça burada. Arkadaşlar 200 liralık allığı nasıl mahvediyorum izleyin. Böyle kesin net anne terliğiyle gelecek bu eve. Şaka yapıyorum bu arada.
Oluş. Aşk işi. Bitti. Ama bunun farı arıyorum. Farı da kullandıktan sonra bitirmek. Aha. Farı kullandıktan sonra bitirmek istiyorum derken. Açılmıyor. Ben bunu kırarım bir de. Oğlum. Çok iyi biliyormuşum. Bitti. 3, 2, 1. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Kendimi tanıyamadım lan. Elime bile bulaşmış. <gasps> Bu ne lan? İnsan bir dağıtır. Arkadaşlar gözü kapalı makyaj. Tırnaklar gitti. Bu ne ya? Niye sürmüşüm ki ben? Yo, bunu da sürmüşüm. Arkadaşlar yeni tipim nasıl? Ben hiç beğenmedim. O yüzden videoyu bitirdiğim anda duş, yani duşa dediğim hemen yüzümü silmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza hala ama hala abone değilseniz aşağıdan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok acıyor bir de ya. Acımıyor mu? Kaşınıyor bir şeyler. Ay dur. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Ben bunu hemen çıkarmak istiyorum. Çok kötü bir rahatsız ediyor. Size sakın fondöten fondöten. Hatta gereği varsa makyaj bile yapmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Allah'ım geçer inşallah. <gasps> Bu nasıl geçecek lan? Siyah siyah. Hoşçakalın. <laughs>